Ne bir hatır koydun, ne gönül saydın. Yürekten bir sefer desen günaydın. Nice sözler verdin, hepsinden caydın. Sana itimadım kalmadı Dilber. Bir sefer kendini yerime koysan, sessiz çığlıklarda feryadı duysan, yanlış kızı sevdim eğer ki buysan, yaptığını aklım almadı Dilber. Seninle doğmuştum, sendin miadım. Unuttum kendimi, neydi ki adım? Göğe çırpınırken kolum kanadım, gönlümde pranga salmadı Dilber. Bilmem ki benimle nedir hesabın, ne utanman kaldı ne de adabın. Saygısı yok sende yüce kitabın, kimse kalbi böyle çalmadı Dilber. Boyuna posuna diyecek yoktu, peşinden dolanan aşığın çoktu. Çıkılmaz girdabın içine soktu, el ele hülyaya dalmadı Dilber. El ele hülyaya dalmadı Dilber.